Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Döner efsanesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi, abone olmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmuyoruz.
Etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu
Mutlu eder. Haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi deli gibi para bas kastım. Gördüğünüz gibi elli birinci gündeyiz. üç bin iki yüz param var. Gençler, şimdi bunu mu alayım yoksa şuna mı kasayım?
Nakit ve hırsızı unutmayın. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Valla ben artık hırsızla uğraşmak da çok istemiyorum. Ben bunu alayım abi. Tamam, bunu fullleyelim. Sonradan da şu patates kesmeyi falan ayarlarız. En güzeli bu olacak bence de. Artık hırsız yok. Çok şükür. Para toplamakla uğraşmak istemiyorum. Haydi abicim doldur bakalım. Haydi bakalım. Buyurun efendim, buyurun efendim. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı dönercisi burada efendim. Buyurun, buyurun. Abi iki dakika bekletelim. Yenisini bir atalım. Hemen yapacağız dürümünü. Çok şükür artık paralar kalmayacak. Artık elim öyle bir alıştı ki gençler. Şuraya bakın. Çatır çutur iş yapıyoruz. Hadi güle güle. Hadi güle güle ablacığım. Oh be, para toplamakla uğraşmıyorum artık ya. Abi hemen bir yeni patates. Hemen iki dürümünü veriyorum. Buyurun. Artık müşteriler hızımıza yetişemiyor gençler. Tamam, bunu da koy. Gel abicim buyur. Buyurun buyurun buyurun. İyi günler abicim. Hemen bunu sardık koyduk. Buyur kardeş buyurun. Abicim iki dürümün bir meyve suyun buyurun. Buyur abicim. Oh be, şöyle abicim hemen donat. Doldurduk. Verdik abicim. Hemen bir patates kızartması daha. Çok şükür be. Yeter ki eleman gelsin. Güle güle. Müşteri gelsin. Elemandan kastım müşteri gençler. Şimdi seni kaçıramam. Paraya ihtiyacım var. Sen hiçbir yere gidemezsin. Kusura bakma. Ablacığım hemen döneriniz hazır. İki döner, bir portakalsuyu, iyi günler. Abicim hemen şöyle. Güle güle. Tamam. Ablacığım şöyle buyurun. Hemen bir patates daha kısı-, kesiyoruz.
Ne istersen.
Aa, doluymuş. Ablacığım buyurun. Hah, şöyle. Abicim buyurun. Abi iki dürümün, iki nar ekşi, içli köften, bir de portakal suyun hazır. Ay hırsız geldiydi, bilmem ne olduydu, korkusu yok artık. Buyur abicim. Şu parayı toplamaktan kurtuldum ya. En önemlisini yaptık. Abi şöyle içli köftelerin buyurun. Ablacım bir dürümün, iki portakal suyun, iki de içli köften. Şöyle buyur, buyur. Alsana şunu da. Kardeş doldur hemen.
Hemen geliyorum.
Abi dürümlerin yetişiyor. iki dakika bekleteyim. Hemen. İki de dürümün. Buyurun. Buyurun abicim. Sizi de bekletmeyelim hemen. Hacı dayıcım hoş geldin. İki dakika bekleteceğim seni. Şu patatesleri bir keseyim. Abi bu patates kesmeyi kesinlikle almamız lazım. Yetiştiremiyoruz yoksa. Buyurun. Hemen bir patates kes. Tamam. Şöyle buyur. Buyurun. Buyurun. Hemen doldur. Hemen al şunu da. Ablacığım buyurun. Dürümünüz. Çok iyi. Hemen bir patates kes. Ablacığım dürümünüz, portakal sularınız ve içli köfteniz. Buyurun. Sen kaçamazsın, gel buraya. Öyle bir dünya yok. Seni kaçırmıyorum. Süper. Abicim içli köftelerin ve şeyin buyurun.
Anlaştık.
Abicim buyur. Abicim buyurun. Huh, çok iyi. Hemen bir tane daha dürüm. Bu da tamam. Abi buyur. Hadi güle güle. Hadi. Hadi. Hemen bir dürüm daha hazırlayalım. Evet abicim. Bir dürüm bir portakal suyu buyurun. Hızlıca bir dürüm daha hazırlıyoruz. Buyur basketçi kardeş. Buyur. Yalnız gelmen lazım hemen. Hemen gel. Hadi gittin, en uzağa gittin. Çabuk gel. Lan çabuk. Hayır ya. Parayı alamadım ya. otuz müşteri. Oha. Rekor. altı yüz otuz yediye ne var? Buna gerek yok. Bunlara şu an bulaşmayacağım. Benim hedefim şu.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket.
Aynen. Bunları aldıktan sonra şuna üç bin falan biriktireceğim. Hadi bakalım. Hatta üç bin biriktirebilirim ya. Bakalım. Hemen patatesleri kes. Tamam.
Hemen geliyorum.
Haydi bakalım.
Evet ablacığım, hoş geldin. İki dakika bekleteceğim sizi. Hoş geldiniz, buyurun. Ablacığım hemen hazırlanıyor. En hızlı biçimde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi dürümler hazır. Hop hop hop. Buyur hacı abim. Buyurun abim. Abi hemen iki dürümün hazır. Şöyle iki dürümün, bir portakal suyun, bir içli köften. Bir portakal suyun, bir içli köften. Hemen bir patates keselim. Sonra şurayı doldur. Şunu ver. Tamam. Şimdi şöyle üç tane dürüm hazır. Seni kaçıramam. Senin şimdi canına ot tıkacağım. Şunu verdik. Şunu ver. Şunu ver. Şunu ver. Kaçamazsın. Tamam. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Bu da tamam. Abicim güle güle. Hadi. Hanım abla yokken hemen yapalım. Tamam. Şunu verdik. Şunları verdik. Tamam. Abicim buyur. Buyur. Ablacım hemen hazırlıyorum dürümlerinizi. Evet buyurun. Hemen bir patates daha. Kardeş hemen hazırlıyorum. İki dakika bekleyin. Tamam. Şöyle. Buyur, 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 buyur. Uh, daha ne olsun be. Tamam.
Ne istersen.
Gençler elim çok alıştı ha. Vallahi billahi. Buyurun ablacığım. Buyur kardeş, buyur, buyur. Abicim hemen iki portakal suyun. Buyur kardeş, buyur. Hop, hop. Eyvallah. Abicim hemen geliyor malzemelerin. Şöyle. Hemen patates kes. Şunu ver.
Anlaştık.
Şunu ver. Bekle. Sen kaçamazsın. Evet. Biraz bekleteyim. Nasıl olsa dürümlerim hazır. Hop. Hop. Şunu al. Şunu al. Hadi güle güle.
Şu hırsızdan kurtulduğum için mutluyum gerçekten. Şimdi kardeş şöyle şöyle şöyle. Ablacığım şöyle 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 buyurun. Evet. Daha bir buçuk dakika var. Helal bize.
Hemen geliyorum.
Süperiz. Süper süper süper. Of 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 of. Elim yandı. Acayip sıcak bir dürüm. Haydi bakalım. Buyur kardeşim. Buyurun. Buyur abicim. Buyurun. Daha kırk saniye var. Patates yetmez bize. Kardeş seni bir gönderelim. Sonra şu dilenciyi yollayalım. Kaçamazsın. Sen hayırdır ya? Ablacığım iki dürümün bir de şeyin içli köften. Evet. Abicim. Şöyle. Bakalım şu adamı da yetiştirebileceğiz mi? Yetiştiririz. Çabuk çabuk. At o paraları. Çabuk. İşte bu. Süper. bin üç yüz elli dokuz. İnanılmaz. otuz iki müşteri. Bu bir rekor. Gerçekten inanılmaz bir rekor. otuz iki müşteri. Şimdi iki yüz elliye bunu açsam yetmeyecek. Abi ben bir posta daha para kazanayım. Biliyorum başıma geleceğini. O yüzden yani ya da şu patates kesmeden kurtuluruz. Şunu çünkü açarsam
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
o onu hızlandırmamız gerekecek. O da olmaz. Abi biz en iyisi bir posta daha başlayalım güne. Haydi bakalım. Haydi bakalım başlayalım. Evet abicim doldur hemen. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı dürümcüsü. Buyurun efendim. Shawarma dürüm burada. Buyurun. Abicim iki dakika bekletiyorum. Tamam. Başlar başlamaz da şeyle başlamazsın ama ya. Dilenciyle başlamazsın yani. Şu hırsızdan kurtulduğum için şunun biri fazla şeydi. Kusura bakma abicim. Eksik bastık patatesi. Bak bir tane eksik basıyorum hep. Hızlılıktan oluyor. Kaçma, gel buraya. Al abicim sen de. Tamam. Abicim iki dürüm. Bir şey. Buyurun. Hemen doldur.
Evet. En hızlı. Buyur kardeşim. Abi seni de aradan çıkaralım. Hemen seni de ayarlıyoruz. Abi hemen hızlı bir biçimde çıkarttık. Güle güle. Hemen gelesiye kadar ayarlarız. Süper. Abi hemen al. Güle güle. Süper. Ablacığım buyurun.
Sorun değil.
Doldur. Süper. Hemen bir patates daha. Çok iyi. Abi buyur, buyur, buyur. Hemen portakal sularında buyurun. Ablacığım şöyle buyurun, buyurun, buyurun.
Anlaştık.
Hemen doldur. Abicim şöyle buyur, buyur, buyur. Hemen hızlan. Abi dürümden yana sıkıntımız yok. Sana bunu vereceğim. Al. Eksik ver lan parayı. Sen hayırdır. Abi şöyle buyur. Evet. Buyurun çocuk adam. Buyurun ablacığım. Hemen kes şunu bir daha. Hemen hızlan. Biliyordum iki dürüm geleceğini. Biliyordum. Biliyordum. Hop hop hop. Abicim hemen. Buyurun abicim. Buyurun. Abicim sana da güle güle.
Hemen geliyorum.
Abi şöyle buyur, buyur, buyur. Buyurun, buyurun. Çok hızlıyız gençler. Yetişemiyoruz hızımıza. Ablacığım hemen hazır zaten dürümünüz. Şöyle iki, bir portakal. Abicim buyurun. Abi şöyle buyurun.
Herhangi bir parça.
Sen de doldur dürümün.
Ben yiyebilirim.
Ablacığım buyurun. Gençler deli gibi basıyoruz, deli. Abla iki dakika bekleteyim. Şöyle iki şeyin buyurun buyurun. Al lan sen de. Sana kaçamazsın.
Ne istersen.
Kardeş doldur şurayı.
Evet abicim. Abi şöyle buyurun içli köfteleriniz. Abicim buyurun şöyle. Şöyle buyurun. Of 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 of. Yandı buralar, yandı. Buyur abicim. Şu da buyur senin. Buyurun abicim. Evet ablacım, seninkini de çıkartırız. Şöyle buyur. Son bir dürüm daha çıkar.
Sorun değil.
Ama o abla yetişemez. Evet, yetişemedi. Çok iyi. Daha ne kadar hızlı olalım abi? yirmi dokuz. Yani bundan daha hızlı olunamaz. Bugün az müşteri geldi. Şimdi iki bin on üç. Hmm. Patatesi ben keserim. Ben bunu alacağım.
Döner ancak
bin altı yüz.
bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz.
Yanmaz. Bunu da ver. Tamam.
Harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size.
Artık ızgara var. Gençler, artık ızgaraya vereceğiz. Haydi bakalım.
Herhangi bir fazlası ben yiyebilirim.
Haydi bakalım. Şimdi patates kızartmadan önce şunları yapacağız ki hızlı olalım. Kardeş iki dakika bekleteceğim. Bir patates daha. Haydi bakalım. Ha, bunu böyle almak zor oldu, evet. Evet, şöyle buyur. Ablacığım buyurun. Sen de al lan. Kaçma, gel buraya. Hemen ısıtalım. Kardeş bekle iki dakika. Tamam. Şöyle. Sen de gel. Şöyle buyur. Buyurun, buyurun. Evet abicim, hoş geldiniz ablacığım, buyurun. Evet. Bunu bir an önce fırlatmalısını almalıyız, yoksa sıkıntı büyük.
Anlaştık.
Şöyle üçü. Abicim buyurun. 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 Buyur abicim. Hemen şöyle. Patatesi unutmuşuz abi. Eyvah, dürüm kalmadı. Isıt ısıt ısıt. Oo bak, altılı dürüm yapıp. Yok mu böyle bir durumumuz? Var. Hemen geliyor. Bir dürüm daha yap. Şimdi şunları hemen paketle. Buyur abicim. Sana iki şey. Buyur abicim, iki dürümün. Aynen, bunu yaparsak var ya. Üf. Buyur abicim.
Sorun değil.
Allah, patates kalmadı. Ka- patates kızartması çabuk. Buyur kardeş. Neyse ki çok hız hazırız. Kaçamazsın. Gel buraya. Şöyle abicim. Buyurun. Bu iyi oldu. Patatesi de rahat hazırlıyorum. Ee, şöyle buyur abicim. Şöyle, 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 şöyle. Dur lan, ekmeği boş sarıyorduk, az gitti. Dur. Şöyle ablacığım. Buyurun.
Tabii.
Doldur. Hemen. Portakal sularım buyurun. Buyur abicim. Abicim iki dakikayı bekleteceğim. Şöyle buyur, bu senin. Abi şöyle buyurun. Buyur cici kız. Yani bu ızgara güzel oldu bir yandan da bir yandan da sıkıntı oldu gibi.
Emrinizdeyim.
Ey, patates kalmadı. Çabuk patates. Oğlum iki dürümü sana vereceğim ama kaçamayacaksın. Kardeş al bu dürümü. Heh.
Zevkle.
Buyurun ablacığım. Buyurun. Buyurun cici kız. Abi bir tane istiyorsan veririz. Çıkmaz.
Hemen geliyorum.
Çıkmaz kardeş, çıkmaz. Güzel. Yani yedi yüz dolar gibi altı yüz altmış dört, yirmi yedi müşteri, gene iyi gençler. Güzel. Şimdi dükkan. Ben burada kalacağım. Hedefim iki bin yedi yüze bunu yükseltip artık kendisi atsın.
Harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır.
Çünkü çok zorluyor.
Döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Gerçekten çok zorluyor. iki bin yedi yüz yapıp ben bunu tamamlarım. Çünkü gerçekten beni zorluyor arkadaşlar. Vallahi siz de yorumlarda yazın. Yani onu yaptıktan sonra hedef bin altı yüze patates soyup daha fazla uğraşmamak. Hatta dört bin beş yüz yapıp belki bunu yaparım. Şu patatesi biraz daha böyle dört bin dolar yaparsam o zaman patatesi de düşünebilirim. Evet arkadaşlar, burada kalıyorum. Müthiş bir bölüm oldu. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.